Jukladım. Yıldız Tilbe'yi jukladım beyler.
Siktir ol Yıldız Tilbe.
Şako juk attım.
Yıldız pilde. Aç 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 aç. Arkamızdan kapatın beyler. Allah bu ne?
Aha.
Abi kardeş kırk sekiz. Bunlar böyle bütün hepsi şey böyle. Aileden nesile kırk bir, kırk iki, kırk üç.
Aynen.
Hepsi burada amına.
Aha çöp.
Birden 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 kırk beşe kadar böyle. Abi kardeş kırk yedi. Shadow Dancer kırk yedi.
Ee banyoya geldik. Ne oldu yarram?
kırk bir. Kanka başka bir banyo daha vardı. Bir tane daha banyo var.
Beyler kapıyı açarken Yıldız ablaya dikkat edin.
Yıldız abla nerede?
Yıldız abla burada mısın?
Yıldız abla. Yıldız abla.
Yıldız abla. Hey.
Öteki banyo neredeydi lan?
Burada mısın?
Oğlum öteki banyo neredeydi?
Yıldız abla. Neredesin?
Yıldız abla bir şarkı patlatman yok mu?
Kapanmaz yarayım.
Merhaba ben Volkan Konak.
Gece gündüz kararım.
Yani, göklerde kartal gibiydim.
Sikerim ananı.
Beyler yok.
Vay canına.
Oğlum öteki öteki banyo neredeydi?
<laughs> Merhaba ben Volkan.
Amına koyayım, öteki banyo nerede?
Beyler
İyi.
öteki banyo var mıydı yoksa banyo bu kadar mıydı?
Vardı, bir tane daha banyo vardı ya.
Bence banyo bu kadardı abi.
Oo Yıldız abla selam.
Oo. Yıldız is ass.
Bir dakika, Yıldız ablayı buradan aşağı atsak nasıl olur beyler? Benim üzerime yürümeye çalışsa buraya düşer mi?
Yok düşmez kanka. Geliyor kanka.
Deneyelim kanka.
Gel bir deneyelim.
Ulaş gel gel gel.
Allah.
<laughs>
Beyler, aa, beyler aşağı. Aa! Aa!
Öldü mü lan? <laughs> Öldü galiba.
Aşağı atıldı aşağı. <laughs>